Bir gün bir sahabe yolda giderken karşısına bir karınca çıkıyor. Diyor ki ey karınca, ey karınca senin derdin nedir diyor. Karınca da diyor ki hocam benim amım karardı. Hocam benim amım karardı diyor. Hoca da ne der? El-amtalül azim diyor. Yani senin amın doğuştan karadır diyor yavrum benim. Yani buradan anlayacağımız kadarıyla siz siz olun. Asla asla milletin amının kara olmasıyla dalga geçmeyin yavrum benim. Onlar da insan. Onlar da insan. Onların da amı var. İnsan olmak yakışır yavrum benim. Biz orospu çocuğu değiliz. Biz piç de değiliz. Yavrum benim, şimdi ben senden tek bir şey istiyorum. Sen sen ol, asla asla ve asla milletin amıyla dalga geçme yavrum benim. Vaazımızın burada sonuna gelmiş bulunmaktayız yavrum benim. İyi günler, bol yarraklı günler dilerim evlatlar.